Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeniden arkadaşlar Slendrina The Cellar oyununu oynayacağız. Yani bir yanım oyna diyor, oynama, bir yanım oynama diyor, bir yanım oyna diyor. Yani gerçekten arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum. Bugün arkadaşlar bu oyunu tekrardan bir deneyimleyeceğiz çünkü oyun hoşuma gittiydi yani. Oyun eski bir oyun olmasına rağmen yani zaten eski oyunlar bana göre çok daha kaliteli olduğu için yeni oyunlara kıyas, yani yeni böyle affedersiniz BOK'den oyunlar var biliyorsunuz. Onlar nazaran çok daha kaliteli. Yani kaç yapımı bilmiyorum ama yani nereden baksanız 7-8 yılı vardır herhalde. Bugün de arkadaşlar Angel of Stick 5 attı. Yeni bir oyun attı arkadaşlar. Yani yeni bir oyun oynadık. İnceleme videosu oldu. Ve şey attık. Engin ve Star Wars yeni videosu attık. Bu da günün 3. videosu, akşamda Shadow Fight 2 gelecek. Bir sıkıntı çıkmazsa. 73. bölüm. Bu arada demeyi unuttum, Shadow Fight 2'nin 70 bölüm çektik arkadaşlar. 70 bölüm oldu. Bayağı uzun oldu. Yani bayağı uzun oldu derken bayağı fazla oldu. Bu arada şurada STC points'ler falan var. Bunları belki APK ile oynayabiliriz. Bu arada bu oyunun ikincisi de varmış arkadaşlar. O ikincisi varmış. İşte X, Slendrina X adına bu oyunu varmış. Bayağı versiyonu varmış yani. Cellar 1 diyelim. Ve abi ben bu oyunu valla oynamak istemiyorum ama. Ya Medium'da mı oynasak? Easy'de mi oynasak? Hadi Medium ya. Aman Medium'da oyna işte ya. Arkadaşlar bugün bu oyunu tekrardan deneyimleyeceğiz. Ya oyun oynamak istemiyorum. Ama bakalım neler olacak. Oyun harbiden gerilimli. Abi bak her an etraftan çıkabiliyor. Ağzını kırdımın çocuğu bak. Ağzını kırdımın çocuğu bak. Bir dakika bir gol bir eşek eşek köpeğe eşek köpek. Yine çıktım. Arkadaşlar evet, Allah belasını versin bu karakterin ya. Aa! Köpek ya. Geriyor ya, geriyor, geriyor ya. Çok geriyor ya. Sus lan. Tamam. Arkadaşlar yine gözümü kapatarak dedim, tahmin ediyorsunuzdur zaten. Arkadaşlar bakalım neler olacak bu oyunda. Çıkmaz sokak değil, tamam. Arkadaşlar ya oyun harbiden geriyor. İnsanı geriyor. Ve ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Tamam. Arkamı yine döndüm. Nereden gitsek ki? Buradan gideyim. Burası benim geldiğim yere benziyor gerçi biraz ama. Şuradan gideyim. Oğlum eşek çıkacak ki ya. Arkadaşlar oyun bayağı geliyor yani. Bilmiyorum, belki siz kolaydır yani oyun. Yani biliyordum ki, biliyordum ki, biliyordum ki. Oğlum korkutacağını biliyordum, o yüzden gözüm kapandı. Aynen. Nerede lan öyle geriye lan? Ağzını kırdımın çocuğu. Nerede? Köpek seni. Ama bunlar hepsi şaka. Arkadaşlar geleceğini tahmin ettiğim için kafamı kapattım. Kafamı kapattım ne lan bu? Gözümü kapattım lan. Nasıl bir kelimeydi lan o? İlerleyelim.
Tamam. Arkadaşlar bakalım ne olacak abi şimdi. Ağzını kırdım çocuğu, ağzını. Ya abi yüzümü çeviremedim ki, yüzümü çeviremedim ya. Yüzümü çeviremedim tam olarak ya. Aman. Alta baktım, alta bakınca tabii yine ona doğru bakmış olduğum için köpek yine öldürdü beni. Ya ben bu oyunu niye oynuyorum abi? Vallahi kafayı yiyeceğim. Ben bu oyunu var ya, ya oynamayınca da oynamak istiyorum mesela. Video dışında biraz da oynamaya çalıştım arkadaşlar. Tekrar gireceğiz. Tekrar gireceğiz. Medium gireceğiz. Yok yani yine medium. Arkadaşlar bakalım neler olacak. İnsan gibi saldırmıyor ki şerefsiz ya. İnsan değil çünkü. Cin midir? Cin mi lan bu? Ya oğlum bak peze... Buradaydı. Git lan. Arkadaşlar ben odaya girmeyeceğim biliyorsunuz değil mi? Yani benim o odaya girmeyeceğimi zaten tahmin etmişsinizdir yüksek ihtimal. Girmeyeceğim çünkü. Evet, klasik arkadaşlar arkamızı dönüyoruz. Hiç kimse yok, tamam. Abi gözümü kapatarak dönme taktiği harbiden işe yarıyor ama yani. Gözümü kapatmıyorum da aslında. Hani ekrana elimi uzatıyorum o şekilde. Yani. Tamam. Arkadaşlar Slendrina'nın bize öyle mal mal baktığı odaydı değil mi lan ora? Abi bak şerefsiz aniden çıkıyor ya. Şuradan gideceğim. Yo yo yo, tamam tamam. Tamam, her kapıyı aç. Tamam. Şuradan gideceğiz. Abi her kapıyı açtığında geliyor ama ha. Biliyorum gelecek. Ay gelmedi lan. Gelmedi hayret. Normalde her odaya girip geri çıkmaya çalıştığında gelirdin. Ne oldu? Allah Allah. Gelecek arkadaşlar, bu oda gelir artık. Gelmedi lan. Yine gelmedi. Allah Allah. Garip. Ananı ah ana oğlum o ses neydi lan? Ben bu oyunu bitiremem ki. Şu an onu düşündüm de. Soldan gideyim ya. Bunun diğer versiyonundan da oynayacağız. Arkadaşlar. Bu arada yarın arkamı dönüyorum. Arkadaşlar yarın korku yayını yapayım mı? Yani yayın yapmayı düşünüyorum. Korku yayını yapmayı düşünüyorum yarın. Bakalım yapabilecek miyiz?
Korku yayını yapmayı düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Bir şey yok. Orada bir şey yok abi. Kitabın, yani kapının arkasında bir şey olduğunu Yine geldi köpek ya. Buna alışamadım ki ya. Mutasyona uğramış Slendrina kafası. Arkadaşlar artık alıştım ya. Vallahi artık alıştım yani. Hani birazcık olsun alıştım yani. O ne lan? Girdik. Arkadaşlar burada Slendrina abi karşıma çıkarsa ağzıma eder. Tamam, anahtarın birini aldım. Buralım. Kitap kitap al şunu. Lan gel artık al. 5 tane kitap bulduk, çok güzel. Arkadaşlar çok güzel. Abi 5 tane kitap bulduk. Oha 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 oha. 3 tane kaldı. Alabilir miyim lan hepsini? Arkadaşlar çok güzel taktiklerle oyunumuzu oynuyoruz. Tamam, çok güzel. Abi buradan yine o yaratık çıkar mı? Aa, anahtar. Ağzını kırdım. Ya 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 öyle yemezler. Koçum. Koçum yemezler. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Arkadaşlar lütfen şu korkmamın uğruna bir like atın be. O kadar sizin için burada korkuyorum. <laughs> Şaka yaptım bu arada. İsteyen atar, isteyen atmaz oğlum. Arkadaşlar ya like atmak tabii ki de sizin özgürlüğünüz. Ama yani atarsınız. Ben abi hoşuma gider. Ya gerçekten sevinirim. Çünkü harbiden oyun bayağı gerilimli hani. Tamam. Yalnız gözümü kapatınca bak bilmiyorum ama şu an ağzımı açmak istemiyorum ama. Taktik işe yarıyor galiba ya, gözümü kapatma taktiği. Tamam. Herhangi bir kişi yok burada arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Abi burası bizim şeye geldi değil mi? Bizim burada başladığımız noktaya geldi galiba. Buradan kitap almıştık zaten. Buradan biz bir şey yapıyor muyduk? Tamam arkadaşlar tamam. Abi bazen bu arada sessiz konuşabilirim. Hani onun da sebebi zaten biliyorsunuz geriliyorum yani. Geriliyorum yani. Tamam devam edelim buradan. Oğlum çok geriyor oyun ya. Aa, aa! Ağzını kırdım o çocuğu ya. Abi duvara yaslandım bu sefer. Bu sefer duvara baktım, duvarda da geldim. Ya bak küfür ettirme şimdi ya. Kapı kilitli diyor.
O neydi lan? Kodumunun kafası. Slendrina kafası çıktı lan. Yine gelecek mi o? Mutasyona uğramış. Ha gelmedi, tamam. Lan nerede ne isteği var? Ağzını kırdım. Ha, hayır, hayır. Lan nereden geldin? Görmedim, yemin ederim görmedim ya. Abi görmedim ya, görmedim ya, görmedim, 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 görmedim. Senin ağzını burnunu kırayım ben. Telefona vuracağım bak, kafanı kırdım çocuğu. Vallahi bak bu sefer korkmadım ama gel nereden geldi görmedim ya. Oyunu bitirebilirdik bu arada ya. Vallahi iyi gidiyorduk. 5 tane kitap, 3 tanesi eksikti ya. Neyse arkadaşlar videomuz bir 10 dakikalık kısa bir video olsun. Çok uzun bir video olmadı ama biliyorum. Yarın korku yayını yaparsam zaten bol bol korktuğumu göreceksiniz yani. Yarın ya bilmiyorum, ben size akşam haberi veririm zaten arkadaşlar, neyse. Soktumun evladı ya, geldi şerefsiz öldürdü beni ya. Neyse arkadaşlar videomuzu bitirelim. Enes 11. dakikaya da gelmişiz zaten. Arkadaşlar Slender'ın The Cellar oyunu böyle. Böyle bir oyun ama yine dayandım yani. Hani bayağı oyun yine gittik yani. Ya Slender'ın son dakikalardan kopmadan o kafa beni korkuttu. Uçan kafa ya Allah'ım. Neyse arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz like atmayı kanalda sever serisi de abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.